Ben tam alanım olduğu için aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye ile İsrail ilişkileri her zaman dalgalı ilerlemiş. Yani İsrail'in kurulduğu bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bugüne kadar dalgalı, dalgalı ilerlemiş.
Hı hı.
Belki şu çok çarpıcı bir örnektir. Türkiye ile İsrail arasındaki diplomatik ilişkiler bin dokuz yüz doksan birden sonra büyükelçilik seviyesine ilk defa çıkarılmış. Yani kırk sekizde kurulmuş ama doksan sonrasında ilk defa büyükelçilik seviyesine çıkarılmış.
Evet.
Her kritik dönemde, her Arap-İsrail savaşında, İsrail'in Filistinlere yönelik her saldırısında Türkiye'nin tarafı belli olmuş.
Hı hı.
Filistinlerin tarafında yer almış. Yani Türkiye geleneksel olarak tarihi kodları itibariyle Filistin yanlısı bir ülke olmuş. Yani bu hükümetlerden, iktidarlardan bağımsız.
Evet.
Az önce verdiğim örnek bakın bin dokuz yüz seksenden bir örnek verdim. Kasım bin dokuz yüz seksen, yani seksen darbesinin hemen akabinde askeri hükümet İsrail ilişkileri e, kesiyor. Hükümetlerden bağımsız bir devlet politikası olarak Filistin yanlısı bir çizgi izlemişiz. Mavi Marmara bunun sadece bir tane örneği. E, belki e, çarpıcı olmasının sebebi e, Türk vatandaşlarının e, İsrail'in e, hedefi e, olması, belki bizim e, hatırladığımız.
Çok yakın tarihte olması sebebiyle belki çok da spesifik. Evet. Olması.
Şimdi tarih boyunca Filistinlere, İsrail'in Filistinlere olan muamelesine bağlı olan bir ilişki ağımız söz konusu. Şu anda aslında çok farklı bir durum söz konusu değil. Hatırlayacaksınız, Mavi Marmara denilen olguda bile e, Türkiye bir taraftan kendine yönelik şartlarını koşarken diğer taraftan da Filistinlere yönelik Gazze ablukasının kalkması şartını e, sunmuştu.
Evet.
Bu da aslında meselenin realist tarafıydı. Yani net bir şekilde Türkiye şunu söylüyor. İsrail ile Türkiye'nin ilişkileri Filistin meselesi gerçek manada çözülmeden tam anlamıyla rayına oturamayacak. Oturmaz, mümkün değil. Hı hı. Yani biz bugün İsrail ile ilişkilerimizi düzelttik diyelim. Yarın İsrail Mescid-i Aksa'ya başka bir saldırı yaptı. Gitti Gazze'ye farklı bir saldırı yaptı. Bizim ilişkilerimiz tekrar kopacak. Yani bu ilişkileri gerçek manada düzeltmeni, düzeltmek istiyorsanız ilk defa işgali bitirin.
Evet.
Filistinlerle aranızı düzeltin. Ardından normalleşmeye çalışın. Yani İsrail dediğimiz ülke Mısır ve e, Ürdün dışında hiçbir İslam ülkesiyle, e, belki Birleşik Arap Emirlikleri'ne ismi koyulmasa bile sayabiliriz bu düzlemde, hiçbir e, İslam ülkesiyle ilişki kuramayan e, bir ülke. Normalleşmeye ihtiyaç duyan bir ülke. Normalleşme gerçekleşecekse gerçek manada bu ancak İsrail'in işgalini bitirmesinin sonrasında başlayacak.
Evet, o da